Enerji içeceklerinin insan vücuduna etkisi nedir? Enerji içecekleri günümüzde yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı ve özellikle adrenalin tutkunlarıyla spor yapanların vazgeçilmez içeceği haline geldi. Peki bir nevi doping etkisine sahip bu içeceklerin sağlığa olumsuz etkisi var mıdır? Uzmanların görüşüne göre içeriğinde kafein bulunan bu içeceklerin tüketimi son derece zararlıdır ve kanımızı etkilemektedir. Bu etkileşim sonucunda kanımız yapışkan hale gelir. Kanın yapışkan hale gelmesiyle de birçok kalp hastalığı oluşur. Ayrıca kan damarlarında büyük sorunlar yaşanır. Enerji içecekleri içildikten bir saat sonra etkisini gösterir. İçildikten sonra yapılan incelemelerde kan sisteminde değişim gerçekleştiği görülmüştür. Kan sistemi uzun bir zaman normale dönmez. Kalp ve damar hastalıkları bulunan kişilerin değerlerine benzeyen değerler ortaya çıkar. Bu içeceklerde kana çabuk karışan maddeler bulunur. Bu maddelerin vücudumuzda uyarıcı etkisi kısa bir sürede oluşur. Vücudumuza canlılık ve enerji gelir ancak bu yararı ilerleyen zamanlarda kalıcı zarara dönüşebilir. Enerji içeceklerini kullanıyorsak bile bunun limitini çok iyi belirlememiz gerekir. Bu limiti belirlemeyen kişilerin hayatını kaybettiği bir gerçektir. Örneğin bir basketbol oyuncusu devre arasında dört kutu enerji içeceği içmişti. Bu kadar aşırı tüketmesi sonucu üçüncü periyotta kalp krizi geçirdi. Kalp krizi sonucunda basketbolcu kurtarılamadı. Enerji içeceği üreten şirketler de günde iki şişeden fazla tüketilmemesini belirttiler. Enerji içeceklerinden özellikle kalp hastalığı olanlar, hamile kadınlar, diyet yapanlar, sürekli sporla ilgilenenler, çocuklar ve alkol tüketenler uzak durmalıdır. Sonuç olarak içeriğinde bazı yararlı maddeler barındırsa da enerji içecekleri sürekli kullanıldığında vücudumuza zarar verir. İçeriğinde bağımlılık yapan maddeler olduğundan tüketiminde daha çok dikkatli olmalı ve üretici firmaların uyarılarını dikkate almalıyız.